Evet, bunun pişme biçimi şudur. Böyle bir çatalı veya bıçağı batırdığınızda böyle sizle birlikte gelmiyorsa, şöyle yağ gibi kayıyorsa içinde, bilin ki o pişmiştir. Ama içi sertse, yani böyle kaldırdığınızda geliyorsa, içi sertse, böyle yumuşak değilse, hissediyorsunuz zaten sokunca, o zaman pişmemiştir. Yaklaşık bir saate böyle köz olduğunda pişer. Eğer alüminyum folyo varsa böyle ateşe koyabilirsiniz ama alüminyum folyonuz yoksa bunun köz olmasını beklemeniz lazım. Yoksa patatesler yanar. Ama folyo varsa direkt ateşe atabilirsiniz. Folyo yoksa bu bu şekilde köz olacak. Odun köz olacak. Onun üzerine koyacaksınız. Veya bulunduğunuz yer şöyle bir toprak değilse, daha kumluk bir alansa kumun altına gömüp üzerine kum, üzerinde ateş yakabilirsiniz. Ama bizim patatesimiz çok fazla olduğu için, o kadar alan olmadığı için burada bu şekilde yaptık.
Spor yapıyoruz yani.
Ama o çok güzel oldu. Benimki hiç olmadı.
Bıçaklar yandığı için.
Nasıl yapılır? Nasıl yapılır?
Şöyle
Ne?